Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Sefa getirdiniz. Evet, kapkaranlık biliyorum ama neden biliyor musunuz? Kar yağıyor çünkü. Şöyle bir göstereyim size. Az önce şiddetli bir kar yağışı başladı. Rüzgarla birlikte yağıyor. Bayağı bir karardı hava.
Anne, hani sen Mete'yi yatarken ben dışarı baktım, yağıyordu azıcık. Şimdi falan.
Evet, şu anda baya baya yine yağıyor. Hatta ışıklar bile, ya görüyorsunuz şu tarafta sokak lambaları bile erkenden yanmış. Çünkü birden karardı. Her neyse, durum böyle.
Hava 1 derece.
Şimdi ben de ne yapacağım? İlk öncelikle kurutmayı açacağım. Çamaşırlarım kurusun. Metehan'ı yatırdım, kaldırdım. Şimdi biraz oyun oynuyor. Onun dışında bugün yani gerçekten makyaj yaparken iyi ki elim gözüm yarılmadı. Öyle söyleyeyim. Nazara inanır mısınız bilmiyorum ama ben gerçekten inananlardanım. Bugün makyaj yaparken gerçekten bütün fondötenler hiçbir şekilde de değmedi yani elim. Bütün fondötenler patır patır aşağı dökülmeye başladı. Ve size bir videomda göstermiştim sanıyorum. MAC'in concealer şişesi vardı, ufak cam. O resmen yere böyle uçtu. Yerden yukarı fırladı. Kırılmadı ilkinde. Ondan sonra yere düşüyor diye ben eğildim. Tam eğildim. O anda yere düştüğü anda bir patladı o cam. Böyle yüzüme falan geldi. Dedim Allah'ım ne oluyoruz? Yani beceriksizim bazen evet ama bu benim beceriksizliğimle alakası yok. Elim bile orada değildi yani. Öyle bayağı da hızlanıyor. Şimdi ben yemek yapacağım ama ne yemek yapacağım hiçbir fikrim yok. Fischstäbchen var. Büyük bir ihtimalle Fischstäbchen yapacağım. Makarna yapacağım. Bunda kaç tane varmış? 15 tane varmış. Bu yeterli. Yanına da şey yaparım. Patates kızartması. Şunları yapayım. Yanına da makarna. Bugün o şekilde yapmayı düşünüyorum. Yani bu arada koltuk bulduk bir tane. Telefon açıp duruyorum bugünden beri rezerve etsinler diye sizlerle de paylaşayım. XX Lutz'ta böyle bir reklam gelmiş dün ve %33 bütün mobilyalara yazıyor. Ve koltuklarda aşırı derecede indirim var ve benim koltuğa ihtiyacım var.
Bunu birkaç kez söylemiştim sanıyorum. Evet, şu koltuğu beğendik Özgür'le ve fiyatını da bakın 2616 liradan 2615 liradan 899 euroya düşmüş. Ama dediğim gibi arıyorum arıyorum ulaşamıyorum. Çünkü haftaya alabilirim diye şey yapacağım. Rezerve ettirmek istiyorum. Ama maalesef ki bir türlü kimseye ulaşamıyorum. Yani çok beğendik. Özgür özellikle beğendi. <laughs> İkili bu taraf ikili böyle olduğu için Özgür beğendi. Ben de bir tane beğendim ama Özgür diyor ki bu koltuk ondan daha büyük. Hatta size de göstereyim. O da Mümax'ta. Bir saniye, şu şekilde. Nerede? Ben o koltuğu istiyorum. Özgür o koltuğu istiyor. Benim istediğim koltuk şu arkadaşlar. Ya bu da aynı şekilde ama Özgür diyor ki bu daha büyük boyutları diyor. Boyutlarını karşılaştırdık. Bu arada bir zoomlamadı. Boyutlarını karşılaştırdık. Özgür diyor bu daha büyük diyor. Daha geniş diyor. Ama ben de koyu renk istemiyorum. Şöyle açık renk istiyorum. Bence bu da büyük ama bilemiyorum. Hatta bu daha bile büyük duruyor aslında. Bilmiyorum ya. Çok kararsız kaldım. Yani bana kalsa ben bunu alırım. <laughs> Özgür onu istiyor, bilmiyorum. Çok kararsızız dediğim gibi ama kimseye ulaşamadığım için hiçbir şekilde şey yapamıyorum. Şimdi belki bana diyeceksiniz ki az önce dediğim için işte renkleri var. Evet var arkadaşlar, renkleri de var. Yaptırabiliyorsunuz ama bu sefer yine 2-3 hafta beklemeniz gerekiyor. Ve ben beklemek istemiyorum. Direkt almak istiyorum. Mesela bakın şu da güzel ama bu sadece L koltuk ve bunun fiyatı da 3278 liradan 1199'a düşmüş. Tabi insanlar da ne kurtarırsak kar diyorlar şu anda. Ama onun dışında pek bir uygun bir şey XXL Lutz'ta maalesef ki yok. Bakalım duruma. Dediğim gibi eğer birine ulaşabilirsem. Bu arada şöyle masalara falan da baktım ama bu masaların hiçbiri hoşuma gitmedi. Yani durum böyle. Bu arada bebek yatakları 49 euroya düşmüş 100 eurodan. Bu mesela 50 eurodan 29 euroya düşmüş. 16 eurodan 9 euroya düşmüş. Şu lamba hoşuma gitti. O da masanın üstüne, yemek masasının üzerine diye düşünmüştüm ama ya diyorum ya yavaş yavaş. Şu da güzel, bakın değişik duruyor.
Eyvah.
Yavaş yavaş her şeyi değiştireceğim. Bunu zaten size söylemiştim. Hatta parkelere baktık. Mutfak ve oturma odası için.
Ben
Efendim annem. Vay, sen elma mı yiyeceksin?
Evet.
Hadi bakalım.
Ben kursi.
Evet, sen großesin. Keseyim mi?
Evet.
Bekle.
Evet.
Ha, öyle mi kesiliyor?
Evet, istiyorum.
Tamam. Hadi sen git içeri, ben sana getireceğim, tamam mı?
Ama
Ondan sonra öyle yani, o yüzden de çok kararsız kaldık. Bilmiyorum ne yapacağız. Kimseye de ulaşamadığım için. Yani bakalım
ben oynamıyorum. Ay bana.
durum ne gösterecek ama gerçekten yani o koltuklar için 899 euro çok çok uygun. Normalde onların fiyatı 1000 liradan aşağı düşmüyor ve XXL Lutz'ta zaten önceki fiyatını da gördünüz. Genelde koltuklar pahalı. Ama artık almam lazım. Gerçekten koltuklarım o kadar kötü ki yani
Ben oynamıyorum.
çocuklar maalesef ki tamam annem oynamıyorsan kapat. Çocuklar maalesef ki özellikle Metehan böyle daha yeni yürümeye başladığında şey yaptığında pek anlamadığı için ben de açıkçası pek kollamadım yani kendi kabahatimde. Ama şöyle de bir şey var, benim koltuğumun aynısını annem almıştı. Aynı kumaş o sildiği zaman geçiyordu. Benim kumaşım da aynısı. Benim kumaşım da aynı olması gerekiyor normalde çünkü aynı koltuk annem benden sonra aldı. Ama benim koltuklarımda ben ne kadar hatta annem de buna şahit, ben ne kadar koltukları silmeye çalışırsam çalışayım hiçbir şekilde gitmedi lekeler ve hala da lekeli yani. O yüzden de çoğunlukla üzerine hani bir şeyle örtüyorum. Fazla gözükmesin diye. Gerçekten çok kötü bir durumda. Rezillik yani, başka hiçbir şey değil. Ama yani ben her dakikada koltuk değiştirebilecek bir insan değilim. O yüzden dedik ki biraz öyle kalsın ve şu anda çocuklar da iyi kötü anlıyor yani, büyüdüler. Ya Oğuzhan zaten Metehan için konuşuyorum.
Evet.
O yüzden yeni bir koltuk almanın zamanı geldi, geçti bile artık. Evet, bu arada kar hızlanıyor arkadaşlar. Buradan tabii ki de göremezsiniz büyük bir ihtimalle. Eğer böyle yağarsa yine tutar.
Hadi.
Yine nereye girdi? Dur.
Bir dakika Mete, bir şey bakacağım. Anmeldunglu da değilim. Neden buna girmiş bu? Yani durum böyle. Özgür bile hatta bugün aradı, sordu. Ne şey yapacaksın, aradın mı, rezerve ettirdin mi falan diye ama kimseye ulaşamadığım için rezerve de ettiremedim.
Değil mi? Wow. Çok güzel bunu.
Güzel mi?
Evet, onu çok güzel.
Yani böyle şimdi ben makarna suyunu bir koyayım. Ne makarnası? Aslında ben krema istiyordum, bugün alayım. Ama maalesef ki dün krema almayı da unutmuşum. Şey de unutmuşum. Şunu yapayım. Çocuklar dün bunu istedi. O yüzden şunu yapayım. Yanına ıspanaklı makarna. En azından biraz sağlıklı <laughs> makarna. Yani makarna ama sağlıklı makarna, öyle söyleyelim. Her neyse ben şimdi bir suyu koyayım. Ondan sonra bakalım. Yani bugün pek bir şey yapmadım aslında. O yüzden vlogu da geç başlattım. Canım hiçbir şey istemedi. Gerçekten Mete'yi yatırdığımda ben de biraz hatta uyuklamışım ve çok iyi geldi. Bazen gerçekten yapmak gerekiyor. Bu arada saçlarım çok güzel oldu. Cila mila değil yani. Aslında cila gibi de diyebilirsiniz ama aslında boya. Denemek için yaptım ve gerçekten umduğumdan güzel oldu. Sizlerle de dediğim gibi paylaşacağım. Ama maalesef ben dün paketi atmış bulundum ve nasıl olacağını bilemediğim için öyle hemen salladım yani paketi. Şu anda tabii ki ışık var ama normal gün ışığında <laughs> göstermeye çalıştım. Maalesef ki kapkaranlık. Ama gerçekten çok güzel bir renk oldu. Ne böyle çok ciyak sarı ne böyle çok gri. Böyle tam bej rengi, benim istediğim gibi oldu. Yani şöyle hatta biraz göstermeye çalışayım ama yani artık ne kadar görebiliyorsanız. Her neyse lafı fazla uzatmayayım. Şimdi ben bir suyu koyayım. Evet, suyu koyacaktım. Suyu koydum ama devamını getiremeyeceğim. Çünkü Özgür telefon açtı. Dedi böyle böyle bir şeye gidelim diye. Markete kadar gidecekmişiz, bilmiyorum. O yüzden onu bıraktım şimdi. Daha sonra yaparım. Bu sırada ben videomun ayarlarını yapayım. Ondan sonra da bu arada videomun ayarlarını demişken eski saatime büyük bir ihtimalle geri döneceğim. Saat 8'de zannedersem ki en çok izlediğiniz saat. Çünkü hani erken atmaya çalıştım. Öyle olsun böyle olsun, belki hani daha çok şey olur diye ama hiçbir şekilde olmadı. O yüzden büyük bir ihtimal yine saat 8'e döneceğim. Yani yurt dışı saati 8, Türkiye saati 10 oluyor arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Her neyse.
Ha, çek şimdi. Tut oradan. Çek. Dur. Ha, çek şimdi. Tut buradan da tut kuyruğunu. Ha, çek şimdi. Ha, çek. Bir daha. Hı. Tamam.
Wow, kendin mi yaptın? Bravo.
Al bakalım çizmelerini giy. Çizmelerini de giy.
Ben de bak.
Tamam. Elini sok. Hadi gel bakalım. Yavaş.
Elim de.
Eldiven yok. Kar daha çok yağmıyor. Çok yağsın ondan sonra.
Eldiven yaptım. Arabaya bineceğiz, arabaya.
Arabayla gideceğiz. Yürüyerek gitmeyeceğiz. Kar az yağıyor.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Plus City'ye gittik, postaneye. Evet, bu aralar postaneden çıkamıyoruz. Bu arada bende sivilce çıkıyor. Burada bir tane Hüsamettin çıkıyor yani. Büyük bir şekilde geliyor. Plus City'de tam şey yaparken Metehan, ya benim çocuklarım bunu nasıl beceriyor ben bilmiyorum. Metehan ceketini fermuarını halletti. Biz de hemen oradayken ve Primark'ta sıra yokken Primark'tan şöyle bir ceket aldım Metehan'a. 5-6 yaş mıydı? Yok, 6-7 yaş aldım. Ya kesimleri küçük ya da bilmiyorum. Şu şekilde 23 euroydu fiyatı arkadaşlar. Renkleri de vardı. Kırmızı rengi vardı, yeşil rengi vardı, böyle gri vardı, bir de sarı rengi vardı. Ben aslında şey alacaktım.
Sarı rengini alacaktım. Özgür dedi ki çabuk kirlenir dedi. Boş ver sarıyı dedi. Bunun da ek cepleri varmış bu arada. Evet, bayağı içi falan güzel. Yani 23 oraya. Çocuklar zaten hemen ziyan ediyor. O yüzden bence gayet iyi. Mete'ye ceket aldım anlayacağınız. Çünkü ceketini oradayken halletti. Allah'tan oradayken halletti. Yoksa yani ceket sorunu sıkıntı. Şimdi bunu da hemen asayım. Yani bayağı güzel bence. Şimdi bunu asayım. Bu arada fırına hemen şey attım. Fiş tepken attım. Onun dışında makarna suyunu koydum. Bu arada size şeyi de göstereyim. Boyayı göstereyim. Şöyle. Şu boya arkadaşlar, tabii ki de açıcı almam lazım. Bu tek nasıl olur bilmiyorum. Ama şu anda kafamdaki renk bu renk. DM'in kendi markası bu. Yani her yerde bulabilir misiniz bilmiyorum. 1071 Smoky Beige bunun rengi. Bunun üzerine dediğim gibi normal saçlarımı biliyorsunuz böyle tuhaf bir sarı olmuştu. Ve bu bende vardı aslında. Ve ben bunu korkudan ama hiç yapmadım. Nasıl olur, nasıl gider diyerekten gerçekten yapmadım. Dedim ki saçlarımı nasıl olsa diplerini boyayacağım. Boyamadan bir deneyeyim bakayım dedim. Ve iyi ki de denemişim. Açıcı var yani, eğer ki güzel olmazsa üzerine boyarım diye düşündüm. Tekrar diplerimi açtım. Ondan sonra üzerine cila yerine onu yaptım. Ve iyi ki de yapmışım. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Bir şey beğenmeye de korkuyorum. Mesela benim daha önceden de Bella Color Garnier'in vardı. 111 küllü sarı. Onu çok beğeniyordum. Onu kullanıyordum aynı bu şekilde. Ve o piyasadan kaldırıldı. Şimdi bunu buldum. İnşallah bu piyasadan kaldırılmaz. Bilmiyorum. Şimdi hemen şu fritözümüzü de çıkartalım. İçerisine patates atalım. Onlar da olsun. Bir de salata yapacağım. Ton balıklı. Başka bir şey de yapmayacağım. Aslında bugün benim canım şey istedi ama yapmaya üşendim sonradan da. Patates salatası, hamur işi falan istedi. Bu arada diyetteydim ve ben de diyet miyet kalmadı bu arada. Çünkü nasıl diyeyim size, tabii ki de yediklerime dikkat ediyorum. Az yiyorum, hatta bunu Özgür'e de sorabilirsiniz. Sofrada bile çok az yiyorum. Gıdım gıdım yiyorum. Ama yani diyet yapsam daha fazla yiyeceğim. Mesela bakıyorum diyet şeylerine falan. Daha fazla yiyeceğim ama Bilmiyorum. Her neyse şimdi patatesleri bir alayım bakayım ben. Şunları yapayım. Şunları çıkarmıştım. Patatesimiz de bitmiş. Neyse. Bunlar var. Bunları yapalım. Şöyle hemen. Şimdi size markasını da göstereceğim. Çünkü geçen söylemiştim ama gösterseydin bizim için daha iyiydi falan diyenler olmuş. Şimdi hemen göstereceğim. İlk önce bir takayım. Nasıl çalıştığını da hemen göstereyim size. Arkadaşlar markası Gourmet Max. Dediğim gibi ben bunu Penny'den aldım. Şimdi burada değişik değişik özellikleri var. Şu M'ye bastığınız zaman mesela et özelliği var. Pommes, balık. Ondan sonra kek de yapabiliyorsunuz. Nasıl olacak kek bilmiyorum ama et yapabiliyorsunuz. Bir de balık ve balık böceklerden yapabiliyorsunuz, <laughs> öyle söyleyeyim. Biz şimdi bunu pommes'e alacağız. Bu mesela ne kadar olması gerekiyormuş? 5-10 dakika arası yazıyor. 15 dakikaya ayarlı. Şu anda derecesini falan da ayarlayabiliyorsunuz. Dakikasını ayarlayabiliyorsunuz. Bayağı bir özelliği var yani. Ben şimdi bir 15 dakikada 180'de bırakacağım. Ondan sonra bir daha bakacağım durumu ne durumda diye. Ona göre biraz daha bekletirim ya da çıkartırım. Şimdi makarnalarımızı da hemen atalım. Şöyle. Evet. Şunları da attık. Şurayı da bir toparlayayım. Ortadan çıksın. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar olsun. Umuyorum ki videomuzu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Bay bay.